Merhabalar, bugün yine konuklu bir bölümle karşınızdayım. Konuğum adaşım Murat. <laughs> Hoş geldin.
<chuckles> Hoş bulduk abi, ne haber?
İyidir, seni sormalı.
İyi vallahi, ne olsun. Bol bol sektiriyoruz ya Call of Duty'ye.
Ee, evet, e, kaç biz birkaç gündür Call of Duty Modern Warfare üçün betasını oynuyoruz. Çıktığı andan beri hiç aralıksız oynadık. Hatta o kadar oynadık ki her şeyimiz fullendi. Yani şu anda Murat tabii bizim Scap klanının e, kaptanı diyelim. O, e, bütün klanı temsilen burada bulunuyor. Önce onu da hatırlatayım. Ben, benim işte son oyunlarımı izleyenler biliyorlar.
Eyvallah.
Cuma gecesi ateşlerinde bir klana katıldım. <laughs> E, Scap klanı. Onlarla birlikte oynuyoruz. E, ve hatta bizim izleyicilerden de gelenler oluyor. Onlar yani böyle hani dışarıya da kapalı değiliz. Ama bir şartımız var. İyi oynayanları <laughs> alıyoruz aramıza. Bu böyle hani hafif bir klan değil. Bizim böyle bayağı kafamızda projeler var. Ciddi bir iş. O yüzden e, bizim kanalı da takip edin. Scap kanalının ben linkini vereceğim. Çünkü biz oynadığımız oyunların bütün ilginç kesitlerini. Şimdi benim yaptığım yayın altı saat. Şimdi o altı saat bir daha baştan izlenmez. Oradan mesela güzel bir şeyler olduğu zaman kesip biçip oraya koyuyoruz. Shorts oluyor. Bazen full oyun koyuyoruz. O yüzden güzel şeyleri orada yayınlıyoruz.
Yani bir oyunu normalde bir oyuncu oynarken tek bir gözden bütün oyunu paylaşıyor.
Hı hı, doğru.
Ee, sen de biliyorsun işte onu yapmak aslında çok kolay bir şey. Yani tek gözden oyunun işte başını sonunu kes, e, komple koy. Hani arada varsa bir çok kötü bir pozisyon, ya onu kesersin, YouTube'a yüklersin gider. Ama biz mesela bizim yaptığımız şey gerçekten çok zor bir şey yapıyoruz. Yani bir takımda dört kişi varsa aynı oyunda oynayan, o dört kişi de dördü de kayıt alıyor.
Hı hı.
O kayıtların hepsi birimizde toplanıyor ve o adam o videoları ilk önce baştan sona dördünü de izleyip ondan sonra da o tek bir oyunun içerisinde kimin kamerasında aksiyon varsa onun kamerasını getiriyor ekrana.
Doğru. O yüzden güzel videolar çıkıyor. İzlemenizi öneririm. Ama bugünkü konumuz Call of Duty ve Modern Warfare üçün betası. Ee, klan adına konuşabilirim herhalde bu konuda. Biz memnun kalmadık. Yani
Evet.
Modern Warfare ama bak bana dejavu oldu. Ben Modern Warfare iki betasını da iyi andığımızı hatırlamıyorum. Yani ama tabii insan ikiden sonra üç geliyor. Bunda bir hata olmasın istiyorsun artık. Ya da e, birazcık daha hani yeni bir oyun olarak satıyorsun. Full oyun parasına satıyorsun. Türkiye'de zaten süper pahalı. E, o zaman da insan yeni bir şeyler ve tatmin edici bir şeyler görmek istiyor. Bu konuda biz pek tatmin olmadık. Ama full oyun oynanmıyor beta'da ve tabii ki single player'ı falan yok. Biz ama zaten single player'ı değerlendirmiyoruz. Biz multiplayer'cıyız.
Evet.
Biz multiplayer'ı değerlendiriyoruz. Birkaç tane harita koymuşlar. O haritada biz döndük durduk. Ee, arada birkaç oyun modunu da eklediler. Onları da şey yaptık, oynadık ama full oyun deneyimi değil beta. Hani bu konuda tamam onlara haklarını verelim. Belki full deneyimde biraz daha iyi olacaktır ama biz de bazı işaretler aldık bu oyundan. Öncelikle ilk sorumla başlayayım. Şimdi Bu oyun bariz hızlanmış. Bir defa Call of Duty çıktığından beri hızlı bir oyundur. Bu oyun yavaş değil. Yavaş oyun sevene göre değil.
Evet.
Bu oyun hızlı. Daha da hızlanmış. Bu hız konusunda ne diyorsun?
Abi çok hızlanmış. Çok hızlanmış. Yani şimdi mesela şöyle bir şey var. Oyunlara dikkat et Murat. Hangi oyunlar seviliyor? Basit oyunlar seviliyor.
Hı hı.
Basit oyunlar seviliyor. İşte Candy Crush gibi, anladın mı? Anladın mı? Ya da böyle bir adam koşuyor, hani sağa atlatıyorsun, sola atlatıyorsun falan telefonlarda.
Hı hı.
Öyle oyunlar seviliyor. Ama bu oyun, yani Call of Duty'nin yeri başka bir yerde. Yani bunun gerçekten bir tabela değeri var. Bence bu son dönem yaptıkları oyunlarla yani bu tabela değerini düşürüyorlar.
Hı hı.
Yani çünkü neden? Mesela, e, ya bugün geldiğimiz noktada bir F P S oyununda beklediğimiz bizim belli başlı üç tane özellik vardır. Ya bunlardan bir tanesi vuruş hissi. Değil mi?
Hı hı.
Gerçekçi olması lazım.
Doğru.
Vuruş hissi. Yani diğeri, şimdi çevre çok önemli. Renk paletleri çok önemli. Yani renk paleti çok kötü. Gerçekten çok kötü. Adamları seçemiyorsun, göremiyorsun. Zaten oyun hızlanmış. Birileri ışınlanıyor önünde böyle. Kayarak bir adam geçiyor önünden senin. E, diğeri mesela ayak sesi. Şimdi burada aslında iyi oyuncu, kötü oyuncu evet eğimlerle ayrılıyor. İyi oyuncunun işte eğimi çok iyi oluyor. Kötününkü işte kötü oluyor. Ama orta seviyeyle üst seviyenin arasında böyle milisaniyeler var. Orada, e, düşmanı yakalamak için milisaniyeler oynuyor. E, ses de dinleyemiyorsun.
Hı hı.
Sesler de çok kötü. Ya takım arkadaşının ayak sesini daha net duyuyorsun.
Evet.
Düşmanın ayak sesini duyman gerekirken takım arkadaşının ayak sesini daha net duyuyorsun. Ya biz hani, e, C O D ikiden beri oynuyoruz. doksan beş yılında bu klan kuruldu. Yani doksan beşten beri F P S oynuyor bu takım. Yani son birkaç yıldır çektiğimiz eziyeti gerçekten ben anlatamam ya. İnanılmaz. Yani gerçekten takımımızda oynayan böyle, e, çok ciddi oyuncular falan var. Abi adamlar bile artık lanet ettiler.
Hı hı.
Yani hepimiz lanet ettik. Yani tamam, konsol oyuncusuna bir avantaj tanı ama yani resmen ezdirmeye falan başladılar şeyi, P C'ciyi.
Bak aslında konsol oyununa değil, e, Gamepad'e avantaj var. Çünkü Gamepad'in işte bu aim assist olayı nedeniyle aslında bütün e, yayıncıları izleyenler bilirler.
Evet. Evet.
Hepsi bütün e-spor oyuncuları Gamepad'e döndüler. P C'de oynuyorlar ama hani konsol almıyorlar.
Evet.
P C'de Gamepad'le oynayıp aim assist'ten faydalanıyorlar. P C'nin de yüksek F P S avantajından faydalanıyorlar.
F P S'ini alıyorlar.
Yani aslında Gamepad'de çok iyi oynayan P C oyuncusu konsolcudan daha avantajlı. Çünkü işte ekranını gidiyor üç yüz yirmi hertz alıyor, gidiyor işte dört bin doksan takıyor, beş yüz F P S alıyor. Bunları PlayStation'da yapamıyorsun. E, o yüzden en iyi oyuncular şu anda P C artı Gamepad kullananlar.
Evet.
Ama oradaki anahtar kelimemiz Gamepad ve Aim Assist. Bu çok kuvvetli olmaya başladı ve bizim gibi klavye fare oynayan oyuncular şu anda hani yakın dövüşte hiç şansı yok. Zaten oyunda, oyunda zaten bu vardı bu arada. Bu yeni bir şey değil. Hani Mo-, Modern Warfare üç böyle demiyoruz.
Evet.
Bu uzun süredir var.
Uzun süredir var.
Ya bu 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 oyunda artık yani işi, eee, inanılmaz ticarete döktüler. Ben mesela şeyden korkuyorum. Bir önceki oyunda mesela bizim işte videoları izlerlerse orada görürler Murat. Benim bir tane M dördüm var.
Evet.
Sürekli M dörtle oynuyorum. Meta'dan çıkıyor mesela, ben gene M dörtle oynuyorum ama.
Hı.
Ve vuruyorum da.
Hı hı.
Abi şimdi parayla aldım ben onu. Parayla aldığım için onun tunlarını göremiyorum. Yani sen bana desen ki Murat senin o M dört çok güzel, bana onu söyle.
Göremiyorsun.
Tunu açılmıyor. Kapalı onun tunu, gizli. Yani o silah avantajlı bir silah. Anladın mı Murat?
Evet, kesinlikle.
Ona diyor ki adam sen parayla aldın. E, win to win diyor. Sen diyor buna para verdiysen diyor.
Pay to win. Hı.
Ha, pay to win. Diyor ki e, sen buna diyor para, para verdiysen diyor sen bunu diyor e, şey yaptın diyor. Öbür adamdan bir gömlek üsttesin diyor, tamam mı? E peki
Seni şöyle destekleyeyim. Ee, sen <chuckles> ölünce ben o silahı yerden alıyorum senden. <chuckles> Çok ne yani bu senin görüşün değil.
<chuckles> Ben
Bu ben bizzat o silahı senin elinden alıp oynadım ve dediğin kadar var. Silah meta falan değil ama kesinlikle farklı vuruyor.
Değil. Evet. Evet abi kesinlikle farklı vuruyor. E şimdi mesela o kadar çeşit çeşit hileler çıktı ki. Hani bak sat Evet, evet.
Ve biz bu Modern Warfare üç betasında daha ilk günden bu hileleri gördük.
Tabii canım gördük, kralını gördük ya. Kralını gördük. İşte bak hani şunu söylemek istiyorum. Bir adamda aimbot varsa Murat, ben onu otuz saniyede anlarım.
<chuckles>
Bak bir adamda V H varsa otuz saniyede ben bunu anlarım. Ama bugün geldiğimiz noktada istersen anlatırım nelerin olduğunu.
Biliyoruz canım. Onu ayrı video yaparız seninle.
Ya inan, inan adamın yanına gidip oturmadıktan sonra anlayamazsın Murat.
Hı hı, doğru.
Ya adamın yanına gidip oturman lazım. O adamın hile yaptığını anlayabilmek için. Adamın videosunu izliyorsun. Videosunda bile hani şey o arada kalıyorsun. Ya var mı yok mu? E, anca böyle adamı sürekli takip ediyorsun. sekiz on tane videosunu izliyorsun. Ondan sonra bir kanaate varabiliyorsun. Düşün.
Tabii tabii.
Bizim için bile artık bu noktada.
Ve e, benim özellikle bir klanla bu işi oynama sebebim şu. Asıl oyun çıktığında biz kendi sunucumuzu yine açabiliyoruz ve custom game yapabiliyoruz.
Evet.
Sunucu açıyoruz derken ve en azından kendi içimizde dönüyoruz. Temiz temiz oynuyoruz.
Evet.
Artık yabancıyla oynadığında şey, senin dediğin gibi asla emin olamıyorsun.
Aynen. Ter Evet.
Çünkü bazen de yeten- bizim başımıza gelen yetenekli oyuncu arkadaşlarımız var. Bunlar banlanıyorlar. Çok iyi oynadıkları için. Bir de bu var.
Evet. Evet. Ya o mesela o çocuklar banlanıyor. Ee, ben o hile yapan adam yüzde yüz hile yapıyor. Ama o adam hala devam ediyor.
Tabii.
Mesela ben onu da anlayamıyorum. Yani çok garip ya, gerçekten inanılmaz bir noktaya geldi. Ya bir de şu mesela Murat şimdi şey var.
Botlar geldi, eldivenler geldi.
Yani bir de o var, evet.
Biz ayvayı yedik bak ben sana söyleyeyim yani çok açık net söyleyeyim.
<chuckles>
Yani sen o zaman şimdi bot satmaya başlayacaksın. Ben adım kasıyorum. E, adım kasamayacağım. Eldiven, e, satmaya başladın. E şimdi adam daha hızlı şarjör takacak. Ya da mesela şu var. Hani o bahsettiğimiz işte, e, P C'ye, e, şey takıp, e, kol takıp oynama muhabbeti var ya Murat.
Hı hı hı.
Aslında orada şunu da yapıyor adamlar. E, şeyi takıyor, kolu takıyor. Sonra koldan tekrar klavye mouse'a dönüyor. Kolun bütün avantajlarını alıp gene klavye mouse'la oynuyor adam.
Aim assist'li klavye mouse oyuncusu var, evet böyle.
Yani
Evet ve işte bunda da çözümünün olmaması tabii insanın moralini bozuyor. Daha beta'da bile böyleyse hiç demek ki değişen bir şey yok. Çıktığında da hileciler aynen devam edecekler. Ee, onun dışında e, senin dediğin renk paleti mevzusu çok herkesin dikkatini çekti. Bir defa şey güzel bak, hani kötü bir, bu kadar kötü şeyden bahsettik. Haritalar, eskinin güzel haritalarının geri gelmesi falan, bunlar güzel şeyler. Çünkü biz Modern Warfare ikide haritalardan sıkıldık artık. Yani güzel harita bulamıyoruz. E şimdi burada yok. Güzel haritalar geldi. Eski haritaları da geri getirmişler ama renk paleti mevzusu çok can sıkıyor. Çünkü karşındakini göremiyorsun. Gördün işte kendinden mi düşman mı ayırt etmek çok zor. Bu alışmakla da değil. Bu kötü işte. Hani e, kötülüğünden dolayı ama bir anda şu iyi tarafı, bu konuda bir olumsuz yorum alırlarsa düzeltilebilecek de bir şey.
Kötü.
Hani çıkana kadar. Ben bir değişiklik bekliyorum çünkü Warzone'da yaptılar. Warzone'da da şikayetçiydik. Karanlık yerler hiç gözükmüyordu. Aydınlattılar. Yoksa vatandaş kendi çözümlerini bulmaya başlıyor. Oyuna filtre falan koyuyorsun. E burada da e, en kötü onu yaparsın.
Tabii Nvidia'da.
Nvidia'nın filtrelerini açıverirsin. Renk değişir. E, o yüzden burada da ben e, en az oyundan bir müdahale bekliyorum. E, ama onun dışında şey değiş, e, işte şeyi değiştiremez. Hileyi değiştiremez. İşte aim assist değişmez. E, onu artık biz kendi içimizde çözüm bulacağız. Ne yapacaksın? Ya P C'ciler artık Gamepad'de geçecekler. Hani bunun bir yolu o. Ya da ben mesela takımla bir oyuna girdiğim zaman karşı takımı yenmekse amacım, eğlenmek dışında. Diyeceğim ki bizim oyunculardan gamepad'ciler kimler? Bunlar S M G'leri alıp dağılsınlar. Biz de bir klavye mouse'lar arkadan destek verelim.
Değil mi?
Böyle stratejiler geliştireceğiz. Çünkü bu saatten sonra açıkçası gamepad'e alışmak çok zor bizim için. Biz böyle devam edeceğiz. Ee, onun dışında oyunun hani ses kısmı yüzde yüz hatalı. Yani çok hatalı ama ben şeyden emin değilim bak. Warzone'un lanet edilen şu e, sessizlik özelliği vardı ya, ayaklarını sessizleştiriyordu. Dead Silence. E, bunda Dead Silence kalıcı olarak ayak ayağa giyilen bot haline gelmiş.
Hı, Dead Silence.
Tamamen sessizleştiriyor. Oyun boyunca sessizsin. Bu da e, biraz fazla avantaj sağlıyor. Ama bak ben niye o adam o botu giyiyorum biliyor musun? Kendimi sessizleştiriyorum ki ben etrafımı duyayım.
Yani onun öyle bir özelliği de var. E, etrafımdaki seslere konsantre olmak için olabilecek bütün sesleri kapatmaya çalışıyorum. Çünkü senin az önce söylediğin gibi sadece kendi arkadaşlarımı duyuyorum. Arada çok nadir düşmanı duyarsam o da şansa duyuyorum. Bunun, bunun tam tersi olması gerekiyordu. Bu bir bug herhalde. Çünkü bu kadar kötü olamaz. E, bunun da düzeltileceğini düşünüyorum ben. Çünkü çok bariz bir kötülük yani.
Evet. Ya oyun beta. Şimdi hani, e, beta sürümünden oyunu gömmek ben istemiyorum ama şimdi elimizdeki zaten neydi? Hani gelen ne oldu?
Hı.
Ümit vermiyor açıkçası Murat. O yüzden şimdi hani bunları söylüyoruz. Yani biraz gömüyoruz. Oyunun genel yapısıyla alakalı da bu Verdansk vardı, e, Murat.
Hı hı.
Çok sevilen bir harita işte Verdansk. Çok işte o hele ki pandemide falan böyle, e, sabahlara kadar, aynen sabahlara kadar falan oynadık oyunu.
Orada coştu zaten.
Şimdi Verdansk'ı geri getiremiyorlar optimizasyon sorunlarından dolayı. Onu da şey dediler, konsolla P C'yi dengeleyemiyorlar grafiklerde.
Hı.
O yüzden patladığını falan söylüyorlar. Bilmiyorum ben yanlış, e, şey yapmadıysam, anlamadıysam.
Ya bence e, Verdansk'ı falan geri getirmemeleri, yani baskı oluşursa o, o her türlü geri gelir. Kaldera daha mı az detaylıydı? Her taraf tam tersi çayır, çimen, orman. Yani o, o, o tip detaylar aslında daha çok yorucudur. E, ama ve çok daha büyüktü. Bir de büyüklük de çok önemli. Ama beceremediler işte. Hani ortaya zevkli bir şey çıkaramadılar. Biz aslında şeyi insan çabuk unutuyor. Verdansk'ın son dönemlerinde artık yeni bir şey gelsin diyenler de bizdik. Yeter artık hani bir şey daha yeni bir şeyler olsun diyen de bizdik. E şimdi diyoruz ki geri gelsin. Niye? Çünkü yerine koydukları şey daha kötü oldu. Bu adamlar da bu işin uzmanı, harita yap- yapmak bu oyunun en büyük tarafı. Nasıl oluyor da Warzone'da bunu bir türlü oturtamadılar? Bu ayrı bir soru. Şimdi yeni bir harita geliyor. Verdansk'ta be, çok benzeyen bir harita gelecek. Bakalım göreceğiz.
Evet, benziyormuş.
Ve e, Call of Duty alanların önemli bir kısmı zaten Warzone'da avantaj yakalamak için yapıyor bunu. Çünkü silahları Call of Duty'de çok hızlı geliştiriyorsun. Sonra gidiyorsun Warzone'da oynuyorsun ama sadece Warzone oynayanların silah geliştirmeleri bariz yavaş oluyor. E, o yüzden de birazcık oyun satıyor. E, buna da güveniyorlar çünkü oyun olarak baktığında bedava ama herifler dünyanın parasını kazanıyorlar. Aslında odak orası şu anda baktığında. E, birçok kişi de aslında Warzone hatırına Call of Duty'yi hala alıyor. Hani şey sorulabilir ya, bu kadar şikayet var niye bu oyun hala satıyor? Çünkü Warzone da sattırıyor bu oyunu. Warzone olmasa ben Call of Duty'nin ciddi yara alıcı alırdı satışlarda diye düşünüyorum.
Bence yapmaları gereken ne biliyor musun Murat?
Ne?
Yani bence kesinlikle şunu yapmalılar. Yani bugün artık geldiğimiz noktada herkes bunu yapıyor. Bugün Photoshop'u, ya Adobe serisini bile almaya kalksan, biz şimdi video yaptığımız için biliyorum bunları da.
Hı.
Adobe serisini bile almaya kalksan, eskiden mesela adam satıyordu. Diyordu ki altı yüz dolar.
Hı hı.
Kimse almıyordu. Herkes crackli kullanıyordu. Ama adam ne yaptı? Dedi ki kardeşim aylık yirmi lira.
Hepimiz aldık.
Hı hı.
Hepimiz aldık Murat. Aylık yirmi lira, otuz lira. Netflix, ondan sonra Disney Plus. Bunların hepsi aylık aboneliklere döndü. Yani bunu da aylık aboneliğe çevireceklerdi. Bence yapmaları gereken buydu, biliyor musun? Yani hileyi engelleyecekler, aylık aboneliğe dönecekler. Bunlar hep upgrade olarak, e, sana gelecek. Harita konusunu da gelirsek üretemiyorlar. Üre-, harita yapamıyorlar. Bak dikkat et, biraz önce sen de söyledin. Eski haritalar geliyor hep. Hep önümüze eski şeyleri koyuyorlar.
Hı hı.
Hep eski haritalar, eski haritalar. Oyun kendini tekrar ediyor. Yıllık aboneliğe dönecekti. Aylık aboneliğe dönecekti. Hileyi engelleyecekti. E, hile dediğin şey senin günlük satılıyor, haftalık satılıyor, aylık satılıyor. Yani şimdi inanılmaz bir sektör var orada.
Hı hı.
Yani bugün mesela ben oyunu bir kere belki üç bin lira verip alıyorum ama adam hileye günlük beş dolar veriyor. Ve onu ayda belki de beş kere yapıyor adam.
Öyle. Doğru.
Yani eğer sen hileyi engellemiyorsan Murat, bunu engellemiyorsan ben bunun altında bir art niyet ararım. Yani muhtemelen o, o tarafı da kontrol ediyor olabilirler mesela.
Olabilir, olabilir. Niye olmasın? Şaşırmayız, şaşırmayız. Valla, e, şimdi daha oyunu almayanlar için de hani söyleyelim. E, bu kadar para vermeye değer mi?
Almasınlar.
Yok. Şu an için öyle bir fark yok.
Almasınlar.
Modern Warfare ikinin üstüne ne konmuş dersiniz. Yani hızlı olmasının dışında oyunu etkileyen pek bir şey konmamış açıkçası. Haritaların yeni olması güzel.
Eksi de.
E, onun dışında ama D L C hissiyatı çok fazla. Ama verdiğiniz para full oyun parası. Warzone'da dediğim gibi avantaj var ama Warzone'da da çok oynuyorsanız silahları eninde sonunda dolduruyorsunuz zaten. E, biraz yavaş olur. O da hani olsun.
Ama Murat bak, or, abi orada da şöyle bir şey var. Mesela silah kasmak için dedim biraz önce.
Hı.
Bak hemen onu da söyleyeyim sana. Abi benim M dört, M dördü konuştuk. Kasmana gerek yok ya. Oyunu almana gerek yok. üç bin lira vermene gerek yok. Sen git Wa-, Warzone'a gir kardeşim. Orada illaki sana ilk ay, e, şey gelecek.
Battle Pass mi diyorsun?
Dilimin ucunda. Ha, Battle Pass'ler. Battle Pass, Battle, Battle Pass'larla birlikte silah satıyorlar sana.
Hı. Evet.
Tamam mı? Git o silahları al kardeşim. Emin ol normaldeki silahtan daha çok vuracak. Anladın mı?
Bir de
Hiç gerek yok. Yani bak biz o, ben oyunu almış biri olarak ben söylüyorum.
Hı.
Alma kardeşim. Bizi takip et. Biz alabilirsiniz dersek o zaman alın. Ben çok samimi söylüyorum. Yani şu an iade edebilsem ben iade edeceğim oyunu.
Valla kendileri bilir çünkü, e, bu durumda, e, başka oyunlar gittikçe güç kazanıyor. Yayıncılara da, yayıncılarda da çok bırakan oldu Call of Duty serisini. E, işte Apex'ler, Valorant'lar vesaireler hızlıca yükseliyor.
Evet.
E, e, biz geçmedik onlara, e, ama bu geçmeyeceğimiz ve hiçbir şey, yani başka bir oyuna transfer olmayacağımız anlamına gelmiyor. Biz şu anda alışkanlık nedeniyle Call of Duty'de kaldık. E, Warzone'un da yenisini bekliyoruz ama bu Warzone hayal kırıklığına uğratırsa bizi, yani biz de şapkayı önümüze koyar düşünürüz yani ne yaparız diye.
Evet. Tabii, tabii. Ya biz bir de Murat sen biliyorsun işte. Ya şu anda hani, e, sö- önden söylemiş olayım mesela. Biz gerçekten ciddi ciddi kulüpleşme yolunda ilerliyoruz.
Hı hı.
E, yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi biz bir kulüp olacağız. Gerçekten içimizden, ya biz değil artık, bizden geçti Murat. Yani yaş itibariyle bir de mesela eskiden günde on saat oynuyorduk. O map'in en ince deliğine kadar biliyorduk. Kendi içimizde gerçekten iyi oynayan böyle beş kişiyi, altı kişiyi falan biz yurt dışına gönderip, e, hani oralarda, e, şey yapsınlar, e, bizi temsil etsinler. Biz artık onların peşindeyiz. Biz böyle arka planda bu organizasyonu kuralım.
Hı hı.
Hani genç çocuklar, biz nasıl mesela zamanında çok yetenekliydik ama kimse bize bir ön açmadı. Hani biz artık böyle genç çocukların biraz daha elinden tutalım. Hani Avrupa'da oynatalım. Sorun değil, bizim takımımızda da kalmasın. Gitsin orada iyi bir yere gitsin ama Türk bir oyuncu, e, iyi bir yerde kendini göstersin. Artık bu tip hedeflerimiz var bizim.
Hı hı. Evet. Evet, bence, e, iyi bir özet oldu. Oyunu almayanlar için henüz al, e, itici bir kuvvet yok. Full oyunu bir görelim. Bazı insanlar tabii şeyi seviyorlar. E, bunun single'ına hasta olanlar var mesela. Onlara bir şey diyemiyorum ama yani beş altı saatte biten bir deneyim için yine çok fazla bir Türk oyuncusu için bu fiyatlar. Ama on, o konuda bir şey diyemem. O siz bilirsiniz ama multiplayer için alıyorsanız şu anda bir D L C'den fazlası değil oyun. E, ve işte biz yine Warzone'u beklemeye devam edeceğiz. Eğer amacınız Warzone'sa zaten, e, oyunu almadan da Warzone oynanıyor. E, Murat'ın dediği hile gerçekten olur. Yani bir tane güzel bir silah elinize oturan bir şey açın. Para verip alın. Gerçekten, e, o silahın aynısını yapamıyorsunuz. E, bunu çok defa yaşadık. Ve bütün hani sezonu o silahla geçirirsiniz. Çok da güzel oynarsınız. Bu da işin yasal hilesi olsun. Böyle bir pay to win'lik gizli taraftan var. Hani bunu çok kişiden duydunuz ama biz de hani birebir yaşadık. Kendimiz o silahları kullandık. O yüzden hani size onaylıyoruz bunu.
Yani ölmemi bekliyor işte adam. <chuckles> Ö-, arkamda dolaşıp ölünce silahımı alıyor.
Ben bekliyorum. Ne? Evet, ölünce alıyorum silahını.
<chuckles>
Ne yapayım, paramı vereyim. <chuckles> O yüzden <chuckles> o, o yüzden va-, e, ben, bizce şu andaki, e, kararımız olumsuz.
Ya sen iste, ben ölmeden veririm sana silahı, ne olacak? <chuckles>
Bu sefer yine olmamış ama ne olacak biliyoruz.
Olur.
E, yine çok satacaktır. <chuckles> Yine milyar doları götüreceklerdir. Ama bu, bu ne kadar sürecek bilmiyorum. Çünkü eskisinin rakipsizliği yok. Hani onu tekrar söyleyeyim. Artık öyle değil.
Evet ya, bir de Murat mesela şey var. İşte bugün bizim çocuklar, e, Discord'da söylediler. E, bu Battlefield mesela yenisi çıkmış. Battlefield'ın mıydı? E, yenisiyle
Battlefield'ın şeyi gene, e, yaması çıktı. Toparlıyorlar ya o oyunu da. Bayağı toparlamışlar. Çok olumlu şeyler söylüyorlar.
Evet ya, problem çıkmış mesela. Adam hemen şu an güncel olan oyunun fiyatını, e, yüzde elli, yüzde altmış geriye çekmiş. Ya hatasını da kabul ediyor.
Hı.
Biz şimdi mesela koda başladığımız zaman neydi? İşte bizim zamanımızda Errime vardı. Ondan sonra şey vardı. Kardeşler Takım falan vardı. T R T'de verilirdi Murat.
Hı hı.
İşte böyle onlarla bağ kurardık. Gerçekçiydi. Askerdin yani.
Hı hı.
Gerçekçiydi. Abi Nicki Minaj beni vuruyor ya.
<chuckles> Evet.
Ya Nicki Minaj'la benim aynı ortamda olmam nasıl olabilir ya?
<chuckles>
Bu bir savaş oyunu ya.
Evet.
Çatışıyor. Nicki Minaj var ya.
Evet.
N- Nicki Minaj var.
Yani daha kötüsü olamaz derken bu adamlar bunu başarıyorlar.
Bir de
Bak bu da bir başarı. Hep daha kötüsünü yapıyorlar.
evet ya. Hayır, kötüsünü yapıyor. Biz de para verip alıyoruz arkadaş.
<chuckles> Ya en azından Warzone'a geldiği için o şeyler almaya da bilirsin de. Hani almadın, protesto ettin. Yani oyun da bedava zaten ama adam almış seni Nicki Minaj vurup öldürüyor. Yani bu, bunun utancı yeter zaten. Ben niye Nicki, Nicki <chuckles> Minaj'la ölüyorum?
Ya yeter, yemin ediyorum yeter. İnanılmaz bir noktaya geldi oyun ya. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Freni patlamış kamyon gibi gidiyor böyle yokuş aşağı.
Öyle.
Bir de hani başka oyunları eleştiriyorduk. O neydi, P U B G falan vardı. Adam ilk atladığın zaman hani böyle iç çamaşırıyla falan iniyordu ya.
Hı. Evet, donla atlıyordun. Evet, evet.
Ha, ona şey diyorduk, lan adam donla iniyor falan diyorduk. Abi Nicki Minaj geldi ya tight'la. Neyse ben şimdi bizim takımın hani e, bu söyleşide beni tercih etmesinin asıl sebebi e, hani böyle sinkaflı cümle kurmadan en uzun süre sen idare edersin falan dediler.
<chuckles>
Ama ben de galiba şeyi doldurmaya başladım Murat, artık böyle geliyor yani.
<chuckles> <chuckles> Evet, bence zaten konuştuk önemli kısmını. Vatandaş oradan alacağını almıştır herhalde. E, almayın diyoruz işte oyunu. Daha ne diyelim?
Almayın abi.
<chuckles> E, evet.
Almayın. Takip edin. Biz alın arkadaşlar hani bir noktaya gelecek bu oyun falan dersek almayın.
Evet, düzelirse düzelirse bizden öğrenirsiniz.
Evet deriz.
E, en azından artık alınabilir deriz. Bir de şey illa oluyor. Call of Duty hiçbir zaman çok fazla indirime girmiyor ama girdiği de oluyor. Şimdi önümüzde e, kutsal üç aylar var, indirim ayları. E, o yüzden belki yüzde beş on onlarda da bir indirim yakalanabilir.
Abi o da şöyle olacak. Oyuna bunlar yüzde on indirim yaparlar. Dolar yüzde otuz artar, gene daha pahalıya alırlar.
Tabii canım. Evet, tabii tabii. O öyle.
Yani bu
Ben hatta şey söyleyeyim. Beta'dan sonra zam bekleyebilirsin. Beta bitsin. Yani oyun çıktığında bu fiyatlardan olmayabilir.
ya bugün bugün almadığın her şey yarın zarardasın ya. Bugün almadığın her şey için yarın zarardasın. Aldığın her şey için de kârdasın.
Orası öyle.
Bu kadar net.
Orası öyle.
Ya onlar indirim yapacaklar ama o, o indirim bize nasıl gelecek?
Orası öyle. Bir tek hayatım Call of Duty diyenler alabilirler. Başka oyun oynamıyorum diyenler evet şimdi alsın, sonra daha pahalıya almasın diyebiliriz. Bir tek istisnam o yani. Evet, e, o zaman bunu da noktalayalım. Daha sonra zaten e, başka konularda da birlikte oluruz. E, zaten oyunlarımız sürüyor ama oyunların tamamını Scap Team'in YouTube kanalından takip edeceksiniz. Ben sadece kendi yayınlarımı buradan yapıyorum. Beraber oynadığımız cuma günleri, bazen cumartesi oluyor. Ama biz hafta arası da oynuyoruz. Ben olmasam da hani sonuçta takımın bir sürü üyesi var. Onlar oynuyorlar, çekiyorlar, yüklüyorlar.
Tabii. Evet.
Çok aktif olarak.
Biz yirmi, şu, şu anda yirmi beş kişiyiz.
Evet.
Ee, hani böyle bir kırk elli kişi falan olalım diye düşünüyoruz. Maddi açıdan daha güçlü olabilmek için de bunu e, düşünüyoruz biz.
Hı. Evet.
Yani gelsinler tabii. Bir de şey de var, hani gerçekten çok iyi oynamanıza gerek yok. Eee, belli bir seviyenin üstünde oynayın. Yani, eee, bizim takımdaki arkadaşlarla belli bir uyumu tutturduğunuz zaman zaten onun dışında başka bir problem yok.
Hı hı. Aynen öyle.
Biz kimseden artı hiçbir şey istemiyoruz zaten.
Hı hı.
Yani gelsinler ya, birlikte oynayalım. İlla yani takıma dâhil olmalarına da gerek yok. Gelsinler, tanışırız.
Evet, evet. Aynen öyle. Peki, teşekkür ediyorum sana. Güzel bir sohbet oldu. Bundan sonra daha devam ederiz bu tip eee, sohbetlerimize.
Ben teşekkür ederim abi.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz.